Karbon ayak izimi küçültmek için kullandığım gıdaların yakın bölgeden gelmiş olmasına dikkat ediyorum. Genellikle köy pazarından alışveriş yapmaya çalışıyorum. Çünkü nakliye sürecinde yüklenen karbon salınımı artıyor. Bu da karbon ayak izimizi büyütüyor doğal olarak. Siz de bir şeyler yapabilirsiniz. İklim krizini durdurmak için 19 Mart Cuma akşamı saat 8.30'da bir saatliğine ışıkları söndürebilir miyiz? Ne dersiniz? Yapabilir misiniz? Karbon ayak izimizi azaltmalıyız. <laughs> Merhaba anneciğim. Merhaba anneciğim. Ne yapıyorsun? E, Dişlerimi fırçalıyorum. Dişlerini nasıl fırçalıyorsun? Başka? Suyu kapatıyorum. Suyu kapatıyorsun. Neden suyu kapatıyorsun Eylül? Çünkü su biten ev susuz yaşayamayız. Değil mi? Evet, dünyada yaşayabilmemiz için hepimizin ortak kuralları var. Ee, küçük dokunuşlarla hayatı daha yaşanabilir kılabiliriz. Sularımızı ve elektriklerimizi kapatarak sizler de küçük bir basamakla başlayabilirsiniz. Sizleri seviyoruz, değil mi anneciğim? Evet. Öpücük. Anne o kadar su açılır mı? Ne yapıyorsun? Aa Kızım haklısın. Karbon ayak izini düşünmemiz lazım. Geleceği düşünmemiz lazım. Kısıyorum kızım. Karbon ayak izimi küçültmek için tasarruflu ampuller kullanıyorum. Yıkadığım sebze sularımı biriktirip çiçeklerimi sulamak için kullanıyorum. Soyduğum sebze kabuklarını toprakta biriktirip onları da çiçeklerimi, meyvelerimi gübre olarak kullanıyorum kesinlikle suni gübre almıyorum. Merhaba. Karbon ayak izimi küçültmek için bahçemde zehirli ot ilaçları kullanmıyorum. Arılarımı öldürmüyorum. Kaliteli bal üretip sağlıklı ürünlerle çevreme yardım ediyorum. Kızlarıma yaşanası bir akşam bırakmak için çabalıyım. Merhabalar ben Handan Şule Cumhur. Bu iklim kriziyle ilgili ben de birkaç söz söylemek istiyorum. Muazzam bir dengeyle bize sunulan evrenin, hayvanlar aleminin düşünen bireyleri olarak biz insanlar aslında hiç düşünmediğimizi bu iklim krizi neticesiyle öğrenmiş oluyoruz. Biz her şeyimizi doğadan karşılıyoruz ve dolayısıyla doğaya ihanet etmememiz gerekiyor. Çünkü doğa mutlaka elinde sonunda intikamını bizlerden alıyor. Doğal afetlerle ya da gözle görmediğimiz... Küçük mikroskobik canlılarla bunu gerçekleştiriyor. Biz bugünden sonra ne yapmamız gerekiyor? Düşünce sistemimizi değiştirmemiz gerekiyor. Ee, yanlış teknoloji kullanımının durdurulması, üretken bir toplum olmamız, hırslarımızdan ve doyumsuzluklarımızdan vazgeçmemiz gerekiyor. Bunun için bunları yapabilmek için de eğitim almamız gerekiyor. Eğer eğitilemiyorsak da mutlaka bir destek almamız gerekiyor. Sevgiler ve saygılar. Iklim değişikliğine dikkat çekmek için Cuma akşamı sekiz buçuk, dokuz buçuk arası bir saat elektriklerimizi kapatıyoruz. Hocam ışığı söndürür müsün? Söndürürüm. Evet. Gıdalarımı yakın mesafelerden alıyorum. Karbon ayak izimizi azaltmalıyız, azalttırmalıyız. Bu konuda bilinçlenip bilinçlendirmeliyiz. o merhaba karbon ayak azaltmak için tuvalet sifonlarında e, kullandığım atık suyu sebze ve meyveler yıkadığım e, suları biriktirerek e, elde ediyorum Dolayısıyla e, sponsorları e, aşağı yukarı 5 metreküp su alıyor. 6 e, defa gitsek e, bu e, 30 metreküp su demek. Ayda 900 metreküp su eder. E, ben de bu şekilde katkı sunmaya çalışıyorum. E, sizler de bir şeyler yapabilirsiniz. Merhabalar. Ali Hakan Direk ben. İklim değişikliği ile alak alakalı e, karbon ayak izimi küçültmek için ben yürümeyi tercih ediyorum. E, herkese de tavsiye ediyorum. E, yürümek sağlıktır. Herkese sevgili selamlarımı gönderiyorum. Merhaba. Bizler karbon ayak izimizi küçültmek için küçük adımlar atıyoruz. Daha büyük adımları da devletimizden bekliyoruz. Öncelikle inşaatlarda minimalist evler yapımında akıllı evler kullanılabilir. Sifonlarda atık suların kullanılması teşvik edilebilir. Güneş enerjisine yatırım yapılabilir apartmanlarda. Bu da geleceğe yatırım demektir. Çocuklarımıza iyi bir gelecek bırakmak demektir. Bu adımların bir an önce atılması lazım. Lütfen iklim krizini durduralım.